3, 2, 1. Bakın yeşile basıyorum ve açıyorum. Hazır mısınız? Ananı satayım. John Pork. Anne biraz daha. Bugün okula gitmek istemiyorum. Matematik dersi var. Ne oluyor ya? Ha! Peppa Pig senin ne işin var burada? Yürü git ya, bu nereden gelmiş? Ya kim arıyor beni gecenin üçünde ardı ardına ya? Bu ne be? İğrenç domuz kafalı adam ne? Bu kim? Lan arama artık, kim bu ya? Oh kesildi, tamam, bir daha aramasın, bir daha arama. Of! Kimsin ya? Bu ne ya, domuz kafalı adam bu ne? John Pork kim? John Pork kim? Gecenin üçünde ardı ardı arıyor beni ya. Hayır arama. Açarsam ne olur ki? Açmamalı mıyım acaba? Anlamadım ki. En iyisi ben götümü döneyim uyuyayım ya. Arar arar. Bırakır herhalde. Açmayacağım. Görüşmek istemiyorum John Pork'la. Açmayacağım. Arama artık. Ay, sonunda kesildi. Açmak istiyorum. Kim bu ya? John Pork'la görüşeceğim. Bu telefonu açacağım. Bu telefonu açacağım ben. OSFC ailesi şu anda saat gecenin 3'ü ve bakın beni John Pork FaceTime arıyor bakın. Görüyor musunuz? Domuz kafalı bu katil John Pork beni sürekli ama sürekli günlerdir FaceTime arıyor. Yani görüntülü bir şekilde arıyor. Reddetsem bile tekrar tekrar arıyor arkadaşlar. Bakın şu an kapandı ama emin olun birazdan tekrar arayacak. Çünkü dediğim gibi bu günlerdir oluyor. Ben tuvaletteyken, evet tuvaletteyken, yemek yerken, banyo yaparken, uyurken sürekli ama sürekli beni arıyor. Ve bundan kurtulmanızın tek yolu o telefonu açmak arkadaşlar. Ve ben sizin için bunu gecenin 3'ünde yapacağım. Beni birazdan tekrar arayacak ve o telefonu açacağım OSFC ailesi. Peki bu John Pork kim? Size bunu açıklayayım. John Pork bakın tekrar arıyor, görüyor musunuz?
Tamam, bakın bundan sonrakinde açacağım. Şimdi size John Pork'un ne olduğunu söyleyeceğim. Bakın görüyor musunuz? Domuz kafalı bir adam. Bu aslında yapay zeka ile tasarlanmış domuz kafalı bir adam. Ama şu anda gerçek hayatta geldi, görüyorsunuz. Beni FaceTime arıyor. Tamam, bakın bir daha aradığında o telefonu açacağım ve bakın neyle karşılaşacağız. Cidden ben de çok merak ediyorum. Bu John Pork herkesi arıyor abi. Herkesi böyle rahatsız ediyor. Ama kimse o telefonu açmaya cesaret edemiyor. Bundan kurtulmanın tek yolu da
O telefona cevap verme.
ve beni FaceTime aradığında o telefonu açacağım. Bakalım John Pork benden ne istiyor? Neden beni sürekli arıyor? Bakalım ne olacak, cidden çok merak ediyorum ve bir yandan da ürperiyorum arkadaşlar. Çünkü sürekli arıyor. Görüyor musunuz? Bu sefer açacağım. Bu sefer açacağım. Sizin için bunu yapacağım. Başka ben bu John Pork'a ne yapayım? Yorumlara yazın. 3, 2, 1. Bakın yeşile basıyorum ve açıyorum. Hazır mısınız? Açıyorum. Açtım.
Telefonu açtın Okan.
Duydunuz mu? Telefonu açtım diyor. Evet açtım John Pork.
Sana günlerdir ulaşmaya çalışıyorum.
Neden John Pork? Ne istiyorsun benden? Şuna bak.
Aramalarımı açmadığın için o kadar öfkeliyim ki sana.
Peki neden beni arıyorsun sürekli? Derdin ne?
Sen bittin Okan. Telefonlarımı açmamamın sebebini çok ağır ödeyeceksin.
Duydunuz mu? Bedelini çok ağır ödeyeceksin. Telefonu açmam dedi ve şuna bakın. Görüntüde glitchler oldu, bozulmalar oldu ve kapandı. Abi John Pork beni günlerdir arıyordu ve gecenin üçünde bir daha aradı da açtım, gördünüz mü? Telefonları açmadığım için çok sinirlendiğini söyledi, çok öfkelendi. Abi tek derdi bu telefonun açılmasıymış. Şu an benden ne istiyor John Pork gerçekten bilmiyorum. Telefonu açtım ve dediklerini duydunuz değil mi domuz kafalı adamın? Abi ne yapacağım, bedelini çok ağır ödeyeceksin dedi. Umarım evime falan gelmez bu John Pork arkadaşlar. Ben bu John Pork'la ilgili ne yapayım? Lütfen yorumlara yazın ve destekleyin de yani. Artık söylemiyorum bile biliyorsunuz, like yorum falan istemiyorum bile. Ama tabii ki siz yapıyorsunuz, size güveniyorum osfc ailesi. Bir dakika bir dakika. Yemin ederim bir ses geldi. Ne oluyor? Abi bir dakika. Bir dakika, bu kapıdan çıkmış. Arkadaşlar John Pork gelmiş olabilir mi? Abi bakın beni günlerdir arıyordu ve sonunda açtım. Ama açmamalı mıydım acaba? Abi John Pork'un aramalarını açmayın diyorlardı ama ben açtım. Ve şu anda bir sesler geldi. Ne oluyor? Bir dakika, kapı kilitli mi? Kapı kilitli mi? Tamam, kapı kilitli. Şu balkondan bak. Onları satayım. Abi Leyla'ymış. Altıma sıçacaktım. Leyla ne yapıyorsun sen burada? Bir dakika, pencereden bakacağım. Umarım kimse yoktur. Kimse yok gibi. Leyla. Kimse yok gibi. Kimse yok gibi. Abi galiba gereksiz yere korktum yani ama John Pork beni sürekli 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 arıyordu. Diyorum ya size, banyodayken, tuvaletteyken bile beni arıyordu ve sonunda açtım ve beni tehdit etti. Telefonları açmadığım için çok sinirlenmiş. Abi ben açmak zorunda mıyım bilmiyorum. Beni sürekli sürekli arıyordu. Yemin ederim bu sefer eminim bir ses geldi. Bu sefer eminim. Ne oluyor?
Abi gerçekten korkmaya başladım. Bunun John Pork'la bir ilgisi olabilir mi? Bir dakika, bir ışık var. Bir ışık var kapının elinde. Bakalım şimdi sizinle birlikte bakalım. Ananı satayım. John Pork. John Pork şu anda kapımda. Lan buraya gelmiş. Lan buraya gelmiş. John Pork burada. Kapı açılacak. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Benim bir yere saklanmam lazım. Bir dakika. Buraya saklandım. Buraya saklandım. Abi John Pork. Yemin ederim John Pork şu anda evimde. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben osfc ailesi? Bakın burada bekliyorum. Çok korkuyorum. Oh, lan telefonum çalıyor. Telefonum çalıyor. Bir dakika. Tamam. Tamam, John Pork burada değil. Kapımın önündeydi. Ne oluyor? Kim arıyor? Ananı satayım. Yine John Pork arıyor. Görüyor musunuz osfc ailesi? Yine beni arıyor. Ne yapacağım ben? Tamam. Tamam, kapandı. Kapandı. Umarım John Pork bunu duymamıştır. Umarım benim şu an evde olduğumu bilmiyordur. Abi yine çalıyor. Abi telefonu sessize de alsam, uçak modda da alsam beni bir şekilde arıyor. Bir dakika. Şuraya mı saklansam? Tamam. Tamam. Masamın altına girdim. Burası ne kadar da pis, böyle bir sürü çöpler var. Masamın altına girdim. Bakın. Bakın buradan kapıyı görebiliyorum. Görüyor musunuz? John Pork beni hala arıyor. John Pork beni hala arıyor. Şu an kapımı görüyorum. Umarım John Pork buraya gelmez. Umarım John Pork buraya gelmez. Şu an telefonu hala çalıyor. John Pork beni hala daha arıyor. Telefonu açmama rağmen neden arıyor beni hala? Hani telefonu açtığımda bunlar bitecekti. Abi John Pork çok öfkeli telefonunu açmadığım için ve şu anda her an her an evime saldırabilir. Bir dakika. Masanın altından çıktım. Masanın altından çıktım. Evin içine bakmam gerekiyor. Evin içine bakmam gerekiyor. John Pork şu anda evime girmiş olabilir. Kapa kapa kapa. Kapıyı kapattım. Geliyor. Abi bu sefer gerçekten geliyor. John Pork geliyor. John Pork geliyor. Ben tekrar masanın altına saklanıyorum. Tekrar masanın altına saklanıyorum. O sefer ailesi. John Pork geliyor. John Pork geliyor, yemin ederim. Sessiz olmam lazım. Sessiz olmam lazım. Sessiz olmam lazım. Ayak seslerini duyuyorum, yemin ederim.
Neredesin?
OSFC ailesi. Gördünüz mü? John Pork dibime kadar geldi ama beni görmedi. Beni görmedi abi, sizlerin yardımı sayesinde, sizlerin destekleri sayesinde. Bir dakika, umarım evimden gitmiştir. Kapıyı kapatacağım. Kapıyı kapattım. Kapıyı kapattım. Umarım tekrar gelmez abi. John Pork dibime kadar geldi ve elinde bıçak vardı, gördünüz mü? OSFC ailesi. Umarım peşimi bırakır abi. John Pork'un telefonunu açtım ve evime kadar geldi, gördünüz değil mi? Abi siz olun, o telefonu açmayın. John Pork'un arabalarını açmayın. Ben şimdi burada videoyu bitiriyorum. Bu John Pork'la ilgili nasıl video gelsin yorumları bekliyorum OSFC ailesi. Ben artık burada videoyu kapatıyorum. Gerçekten inanılmaz ürkütücü bir gece oldu. Sizler neler düşünüyorsunuz? Mutlaka yazın. Videomu sonuna mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma bildirim açmayı unutmayın. Daha yok. Kendinize bakın. Görüşürüz OSFC ailesi. Siz de kanalımdan satmayın.